Merhaba avcı ve atıcı arkadaşlar. D-DoxcaArms Av Tüfekleri olarak yeni bir test ve grupman atışındayız. Bugünkü misafirimiz hepinizin yakından tanıdığı Hüseyin Tuncal. Abi ilk önce hoş geldin diyoruz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Hüseyin Tuncal yeni ürettiğimiz tüfekleri hem yerinde görmek hem de grupman ve test atışının performansını görmek üzere bugün misafirimiz. Evet Hüseyin Bey. <clears throat>
Evet arkadaşlar, kameraya çok yabancı değiliz. Daha önce videolarımızı epey izleyen olmuştur. Özellikle D-DoxcaArms tüfekleriyle. Çok iyi avlar yaptık, çok iyi videolar çektik. Veysel Ustam'ın üretmiş olduğu bu MX modeli kinetik sistem çok estetik, çok dikkatimi çekti. Alan arkadaşlarla çok görüştüm. Bizzat gelip yerinde incelemek istedim. Nasip de bu sezon bu tüfekle avlanacağım. 66 namlu tercih ettim. Şu an tüfekte 3 şok var. 30 metreden 3 şokla bir atış yapacağım. Akabinde 36,5 metreden bir şokla, full şokla atış yapacağım. Hem tüfeğimizin testini yapmış olacağız. Kullanacağımız fişekler 32 gram 6 numara. Markası olanlara da YAF. Hepimizin bildiği, aldığı, kullandığı YAF. Yani alıp bunu Federal'le denemeye gerek yok. Bütün avcımızın kullanabileceği, bizim de kullandığımız YAF'la deneyeceğiz. Performansı hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi 30 metreden ilk atışı gerçekleştiriyoruz 3 şokla.
Hava da gayet rüzgarlı.
Hava acayip rüzgarlı. Sürekli hedefler devriliyor. Kaçıncı tekrarı yapıyoruz? İnşallah güzel bir video olacak. Şurası 30 metre. Namlu ucu 30 metreye gelecek şekilde atış yapıyorum. Soldaki hedefe.
Atışımızı yaptık. Arkasında da tenekemiz var zaten.
Şimdi hemen şoku değiştirip şöyle göstereyim. 3 şok. Şokumuzu değiştirip full şok olan full bir şoku takıyoruz. Ayrıca bu şokların böyle dışarıya uzantılı olması 9 santim şok takıp sökmede de çok büyük kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Tekrardan fişeğimizi gösterdiğimiz Yavaşçaların 32 gram 6 numara. Şimdi 36,5 metreden atışımızı gerçekleştiriyoruz. Namlu ucu tam 36,5 metre. Şöyle göster. Sağdaki hedefe atıyoruz. İlk hedefimiz 30 metreye 3 şokla atılmıştı. Şimdi 36,5 metreye bir şokla aynı fişekle bir atış daha gerçekleştiriyoruz.
Güzel atış oldu. Atış kaynaklı ben duran hedefte pek iyi değilimdir. Takip eden arkadaşlar bilir. Ama herhalde vurmuşum. Değil mi Veysel Usta?
İnşallah. Biraz sola aldım.
Biraz sol atmışım, evet. Bir şokla attığım bu. 36,5 metreden ama grupman dağılımı gayet güzel. Yani çizmeye kalkarsak gayet verimli. Bunda da az sağ atmışım sanki.
Evet.
<laughs> Evet, az sağ atmışım. Ama bu çok daha sık 30 metrede. Yani hava bu şekilde vurursak bayağı bir,
Herhalde 4 ya da 5 şokla avlanmanız lazım.
evet, 4 veya 5 şok çok daha ideal olur. 25-30 metre gibi. Şimdi arkasındaki tenekedeki etkiye bakalım.
Arkasındaki ters.
2 tane, 3 tane delen var. Diğerleri hatta 4 delen. Diğerleri de oldukça tahribat gerçekleştirmiş. Şimdi bir şok olan da bakalım. Şunu da açayım. Bir şokta da aynı şekil. Delen var mı? Bir tane delen var. Diğerleri de çok ciddi derecede hasar vermiş.
Böyle zaten tenekeyi yandan alırsa zaten tenekenin bombesi de
Bu mesafeden zaten bir av için oldukça yeterli bir performans arkadaşlar. Şöyle kısaca tüfeğin biraz ergonomik estetiğinden bahsedeyim. Dipçik çok güzel. El kavrama noktası çok iyi düşünülmüş. Dediğim gibi kinetik sistem sorunsuz çalışıyor. 24 gramla da denedim. El kundağı çok kibar, fazla uzun değil. Çok naif. Birleşim yerleri tüfeğin özellikle çok iyi. Kusursuz bir işçilik olmuş. Ayrıca nişangah hattında yüze aldığınız zaman tüfeği çok güzel yüze geliyor arkadaşlar. Ve hafif tüfek. Çok kullanışlı. İnşallah bu sezon bununla güzel videolar çekmek nasip olur. Güzel görüntüler sizlere izletmek istiyorum. Bu sezonda planlarımız çok iyi yönde. İnşallah hep birlikte keyifle izleyeceğiz. Herkese yeni sezonda kazasız belasız bir sezon diliyorum. Daha çok var sezonu ama o zamana kadar test atışlarımız devam edecek.
herkese rastgele. Evet avcı ve atıcı arkadaşlar, Hüseyin Tuncal Bey'i bulmuşken hem bilgisinden hem becerisinden hem de tecrübelerinden. Bu arada mangalımız da yandı. Onu da gösterelim. Bu da İzmir Ödemiş'ten Hayri Bey'in arkadaşı Şakir Çelik Bey'in tüfeği. Türkiye Domuz Avcıları özel seriyi tercih etti. 51 santim cantilever. Ve bizden ilk Red Dot'unu da almış oldu. Remo 5 6 Hour.
Bize Red Dot'lu bir atışını yapar mısınız? Yaptıktan sonra gönderirsiniz dedi. Bu Red Dot'ta şu anda herhangi bir ayar yok. Fabrikanın gönderdiği ayarla atış yapacağız. Şöyle kurşunlarımızı gösterelim. Yavaşçaların 30 gram tek kurşunu. İnşallah iyi sıfırlamıştır fabrika. Hüseyin Bey de tüfeğin kalitesini tekrardan göstermek amaçlı.
Ben bir şokla, yani atmanızı tavsiye etmiyorum ama deneme amaçlı bir şokla 3 tane kurşun atacağım. Bu arada kurşun atışım hiç yok benim arkadaşlar. Ömrümde 10 kurşun atmamışımdır.
Şöyle geldik.
Deneyeceğim. Bu işin sonunda rezil olmak da olsa deneyeceğim. Veysel ustamın yanında bize laf düşmez.
Yani biz de bilmiyoruz ama biz de ayakta desteksiz gayri ihtiyari bir atış yapacağız.
İlk önce Veysel ustamızı izliyoruz.
36,5 metreden. Bakalım Red Dot'u nasıl olacak. Evet, 5 tane atışımızı yaptık.
Evet, şimdi ben de bir 3 kurşun atayım. İnşallah bakalım. Soldaki hedefe de ben atıyorum. Bir şokla dediğim gibi önermiyoruz ama bir deneyeceğiz.
Arkasındaki şeye vurduk. Demire vurduk. Dur onu kaldırıp geleyim ben.
Demire vur. Tamam, bekliyoruz. Yanılmıyorsam tam da göbekteydi kurşun. Atış güvenliği için hemen fişeğimizi çıkarıyoruz. Bugün rüzgarın azizliğine uğradık arkadaşlar. Kaçıncıya Veysel Usta ile düzeltiyoruz. Taş koyduk. Ne yaptıysak rüzgar fırtına savuruyor atıyor. Ama ısrarla da video çekmek istedik. Çekelim dedik. Şimdi tekrardan düzeltiyor. Devam edeceğim atış yapmaya. Yapacak bir şey yok. Zorlu şartlar olsa da yapmak zorundayız. Bu arada kameramanımız Ahmet Bey'e de çok teşekkür ederiz. Kahrımızı çekiyor. Evet, dolduruşu yapıyorum. Tekrardan. Bir tane de altta var kurşun. Şimdi atışımızı gerçekleştiriyoruz. Şöyle alayım Veysel Bey sizi. Evet. İkinci atışımı yapıyorum. Evet. 3 atış yaptık. Bakalım.
Bir tanesi üst üste.
Evet, iki tanesini üst üste geçirmişim. Bir tanesi de aşağıda.
Arkadaki demirimizi mahvettin tabii bu arada.
Yerde kurşun. Evet.
Evet.
Tam demire denk gelmiş.
Tüfeğin etkisini görelim.
Kurşun parçası da oraya da düşmüş.
Kurşun parçası da burada. Burada kaynaklıydı. Onu da kırdı.
Neyse, yeni bir kaynakçı bulma zamanı.
Bu da <clears throat> Red Dot'la 5 tane atışımız. Red Dot'un gördüğü yer burası 4'ü.
Gördüğü yerin hepsine vuruyor zaten, problem yok.
Evet.
Kişi kendine göre bunu ayarlayıp istediği yere, istediği noktaya çekecek.
Aynen.
Kenarlarından zaten anahtarla istediği aşağı yukarı sağa sola ayar yapılabiliyor.
Biz onun videosunu zaten müşteriye Şakir Bey'e attık.
Evet.
Şakir Bey artık bunu takıp bu atışları buraya çektiği zaman herhangi bir problemi kalmayacak. Şu anda biz tüfek gördüğü yeri dördünde hepsini bir yere vuruyor. Ne diyoruz? Şakir Bey'e ve Hüseyin Bey'e hayırlı uğurlu olsun. D-DoxcaArms. Bildiğiniz bir Türk komandosu.
Evet, hazırız. Bir fişek daha atalım. Az şöyle yukarı güzel dikebilirsen.
Çok iyi.
Başarılı.
Ne diyoruz? D-DoxcaArms.
Bildiğim bir Türk komandosu. Hazırım.
Çok iyi. Böyle yanına vurmak zor ha. Ha? Ne diyoruz? D-DoxcaArms. Bildiğiniz bir Türk komandosu.